Gedik Piliç Mutfağı'ndan selamlar sevgiler, ben Şef Rafet İnce. Gedik Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün ızgarada bir tavuk yapacağım. Ama böyle Thai usulü tatlı, ekşi, lezzetli, muhteşem bir tavuk ızgara için hazırsak gelsin kağıt kalemler. Gedik Piliç'in yeni ürünleri daha fazla raf ömrüne sahip, geri dönüştürülebilir çevre dostu tabaklarda sunulmaktadır. Dayanıklı saklama kapları formatındadır. İyi bir tavuk ızgara yapacaksınız. Mutlaka ve ızgaranız demir döküm tava olması lazım. Ocağımın altını çalıştıracağım. Ben tavuğumu soslarken ocağım güzelce iyice bir ısınsın. Şimdi yapmamız gereken, tavuklarımızı şöyle aldım, soslayacağım. iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı soya sosu, bir yemek kaşığı barbekü sos, iki yemek kaşığı biber salçası, yarım portakal, karabiber, tuz ve yarım soğan. Şimdi şöyle güzelce yedireceğim. İyice bir soslayacağım bunu. Paketin tamamını güzelce bir marinasyon yaptım. Şimdi şu sese bir gelin. Bakın, bakın, bakın. Şöyle tavuklarımı ters çevireceğim. Şu tavuğun kokusuna gel. Tavuk suyunu bıraktı. Keyfe geldi böyle. Bütün lezzetini tavaya bıraktı. Şimdi daha önceden hazırlamış olduğum patates haşladım. Püre haline getirdim. İçerisine kurutulmuş reyhan ilavesi, bir yemek kaşığı zeytinyağı. Şimdi bunu güzelce bir karıştıracağım. Tavuğu biraz sulu bıraktım. Ki sulu olması lazım. O tavuğun bol proteinini hissetmek istiyoruz. Şimdi püreyi şöyle bir sıkma torbasına alacağım. Reyhanlı bir patates püresi. Ocağımın altını şöyle kapattım. Üzerine son dokunuş şöyle. Bakın. Şimdi şöyle bir toz maydanoz. Muhteşem bir reyhan kokusu. Rengarenk, cıvıl cıvıl, ızgara bir tavuk. Daha ne olsun. Efendim bugün ne yaptık? Portakallı, soyalı, muhteşem bir Thai usulü ızgara tavuk hazırladık. Yeni bir videoda görüşmek ümidiyle hoşça kalın, mutlu kalın, afiyetle kalın.